Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri ve güncellikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Ee, Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Can Yaman bildiğimiz gibi İtalya'da yaşıyor. İtalya'da yaşayan oyuncumuz e, orada büyük işlere de imza attı. Hayranlarıyla yepyeni fotoğraflara gelen Can Yaman'ın görüntülerini sizler için bir araya topladım. Can Yaman orada iki tane büyük dizi anlaşması yaptı. Onun dışında başka anlaşmalar da var. Şimdilik ise benden bu kadar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.